Selamünaleyküm arkadaşlar. Çad, Habeşe Sudan sınırında Meranda köyünde bayrağımızı dalgalandırdık.
في بعض الناس كلامي ده أقوم ما بعرفون لقادين ألم ده عيتنا عيد الأضحى
Hem mescit açılışı yapıyoruz. Köylere beraber bayram namazını kıldık.
معتقدين بيقولون ألم يوم النار يعيتنا صلينا صلاة العيد ما علينا نقدر ننهر ناخذ حقنا.
Mescidin açılışını yapıp daha sonra kurbanlar keseceğiz. Evet, emeği geçenle herkesten Allah razı olsun.
الما ما يعرفون ياكلوا ناكل نهار
Sayenizde bu bayrak burada dalgalanıyor.
معتقد بيقول ألم ده إيه. في بعض الناس إيه على ألم ده بيقولوا باطل ما صحيح، بيقولوا قاعدين. الناس اللي بيقولوا الكلام ده عن باقي أقوالهم قد قبل من الحج وديده ما يمشي يباركوا، ما ما يباركوا ده حجهم باطل، حج قبل الإيد، وإذا كان لو وقع قبل مواعيدك من باطل. على كده ما يمشي ما ما يمشي ما يمشي يزوروا وما يقبل منه فاتح. لا لا إذا كان لو بعرفوا بكون هو ده من الحج وبدوره منه فاتح لا.
Evet, köyler gelirken bizi öbür köyde atlarla karşılanıyor. Bu arada kadınlar zılgıtlarla bizi yolcu ediyorlar.
Evet dostlar, böyle çektiğince burayı açık tutmaya çalışacağım.
Evet.
Ee, işte bildiğiniz çöl.
Evet.
Bakın şu yerdeki otlar halen mısır sapları, bizim bu hayvanlar için aldığımız mısır sapları.
Bu Şamboli köyünden de ayrılıyoruz.
Yani dikkatinizde başka yiyecek hiçbir şey yok bu çölde.
Burada da kırk büyükbaş hayvan kestik.
Hayvanlar zaten bu bölgede hayvan yetişmiyor.
Diğer köyde altmış adet kesmiştik.
Biz başka bölgeden buraya geldik.
Bugün yüz büyükbaşı böyle bitirdik.
Hayvan getirdik. Onun için de bu köyde ilk defa bir kurban organizasyonu olmuş ki geçtiğimiz e, daha
Çok güzel geçti. Desteğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Selamünaleyküm.